Birlikte Ops V S Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu sefer farklı bir isim yanımızda arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Ertuğrul'la V S atacağız arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar evet bugün arkadaşlar A V M, Deagle falan arkadaşlar V S'leri atacağız. Arkadaşlar bakalım neler olacak.
Arkadaşlar benim ve Yasin abinin kanalına abone olmayı unutmayın. Yani
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Zero V T V Y iki E'ye abone olup like atarsanız arkadaşlar çok seviniriz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar önceki videomda Enes'le V S atmıştık arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar Ertuğrul kuzenimle V S atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Abi flash attı bak, bakar mısın? Bak bak gel buraya gel. Ya hayır. Arkadaşlar ama bu ısınma arkadaşlar, tamam tamam. Bekleyin bunlar ısınma. Ben M yirmi dört çektim ha. Bu M yirmi dört mü neyse. Sen neredesin bakalım?
Hı.
Arkadaşlar bu ta nereye gitti? Neredesin lan? Gel buraya gel. Lan vur. Arkadaşlar bıçakladım tabii ki her zamanki gibi bizim bir bıçakla başlangıç yaptıktan sonra arkadaşlar yaparız. Arkadaşlar galiba ölmeli yapmışım. Abi de o yüzden böyle oldu. Turlu turlu oynamayacağız. Abi M yirmi dört almışız yanlışla ya. Gelir mi bir tane? Yedi biraz.
Yo iyi.
Flash attı, flash attı, flash attı, görmüyorum. Arkadaşlar göremiyorum. Gelmiyor.
Yani
Arkadaşlar. <laughs> Bunu bıçakla oynayabilirsin arkadaşlar. Arkadaşlar iki sıfır yeniyorum her zamanki gibi.
Buradayım yerler değişiyor.
Arkadaşlar bir dakika. Ben ee, A V M almadım. Tamam A V M aldım. Bak bak abi arkalayana bak ya.
Arkadan ki ben arkadan dur. Ben niye aldım ya?
Arkadaşlar. <laughs> Tamam tamam arkadaşlar üç sıfır. Hayır ya abi diklanmış ya.
Oha sen niye ölmüyorsun? Uy yat aşağı.
Aa.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar yine hile yapacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Geldi burada bir yerde.
Dur dur dur.
Lan ne yapıyorsun? Lan canım beş. Uy! Arkadaşlar çok güzel.
Sen nerede buldun ya?
Arkadaşlar vallahi çok sağlam oynuyoruz yine.
Sen niye
Arkadaşlar bu arada canım beş. Yani nasıl diyeyim size? Göstereceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar canım beş ve altmış dört ile şeyim var. Burada mısın? Nerede lan bu çocuk? Neresi? Arkadaşlar nerede olduğunu bilmiyorum. Oğlum yine saklanma lan yerlerde. Aynaya tekrar bakalım arkadaşlar.
Memnun? Yok.
Canım zaten beş arka...
Ha Mehmet
Ya hayır ya. Ama canım beş arkadaşlar, öldüreceği belliydi zaten. Abi biz niye hep böyle M yirmi dörtte başlıyoruz anlamadım ki. Sende Deagle var ama ben, bende de Deagle olması lazım.
Eli göre ki Mehmet.
Arkadaşlar bakın ben de arka sokaklardaki eski silahdan almışım. Lan vuramıyorum. Gel buraya gel. Oy oha.
Tam kafadan.
Oğlum sen hile mi açtın? Bu ne oğlum? Bak yine hile. Oğlum ben nerede doğdum yine ya? Neyse arkadaşlar hemen. Arkadaşlar ayarı yapmayı unutmuşum galiba. Çok değişik yerlerde yine doğmaya başladık.
Ama A bölgesindeyim, gelsene. Aynı oynadığımız yerdeyiz. Yerdeyim. Nereye gitti oğlum bu ya? Abi bak burada Deagle var.
Arka sokak arkadaşlar.
Lan vuramıyorum. <laughs> Ya abi bu sen bekle bekle, ben de Deagle alacağım, ben de Deagle alacağım, bekle.
Deagle değil ki bu. Arka sokak arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, ben de bekleyin arkadaşlar. Ben de Emir Loto aldım. Gel gel. Nereye gitti arkadaşlar bu? Nerede lan bu? Allah belanı. Oha! Oğlum bu çok şaka mı? Vallahi sende bir şeyler falan arkadaşlar. Videonun sonuna çıkacak gibi bir şey.
Ben fazla vurdun ha.
Bakacağım oğlum, sen bekle bekle. Bekle sen gel bakayım. Sen bekle orada, ben geliyorum. A bölgesine bekle. Geliyorum ben. Oğlum bak. Neredesin lan sen?
On sekiz.
Yemedin mi?
Ne? Allah üç.
Hayır abi, benim ekran mı? Bir şeyler oluyor bana ya. Oğlum bu ne?
Benim iki güzel vurdum.
Arkadaşlar altı beş şu an kilo olarak öne geçti. otuz yedi saniyemiz var. Arkadaşlar otuz yedi saniyede bakalım alabilecek mi beni? İnşallah maçı çevirmemiz lazım arkadaşlar. yirmi dokuz saniye kaldı.
Aa!
Lan vur! Vur vur lan, şeyini kırdım.
Nereden gitti?
Abi ne?
Nişansız herif. Ne şanssız.
Abi bu hile açmış arkadaşlar. Bunda bir şeylik var. Oğlum ben kaç kere vurdum, sen niye ölmüyorsun? Abi bakar mısın ya?
Coalition wins.
Uy güzel vurdum ama. Abi nasıl yendin sen? Ama ben sana orada kaç kere vurdum, sen niye ölmedin? Allah Allah arkadaşlar kaybettik ya.
Var ya nasıl vurdum ben orada?
Ama çok... Oğlum ben sana kaç kere vurdum? beş.
Arkadaşlar al, ya abi altı kere vurmuşum en fazla Deagle'la. Niye ölmedi bu, anlamadım ki ben ya. Tamam tekrar V S atıyoruz arkadaşlar. Devam abi. Oğlum bak yine ekran kaydı. Tamam bu sefer adam gibi oynayacağız. Ama zaten bir sefer sen biliyorsun.
Aynen ben artık silahla çekeceğim. Baba gidiyor.
Abi sen şaka mısın? Arkadaşlar bu hile mi açtı lan? Bekle oğlum, video sonu sana telefonuna bakacağım, bekle bekle. Bunda kesinlikle bir şeylik var. Bunda kesinlikle bir şey var arkadaşlar. Çünkü abi vurdum. Yine işlemiyor adama ya.
Her hiçbiri değil. Hiçbiri değil.
Oğlum niye hepsini değmiyor? Hele şükür ya. O adama mermi değmiyor arkadaşlar. Adam öyle bir kaçıyor ki. <laughs> Arkadaşlar ikimiz de donduk. Sen adam mı? Gel sen gel. Oo korkuttu. <laughs> Nasıl korktu lan?
Yer.
Arkadaşlar iki bir yeniyorum. Yine bir şeyler oluyor ama her türlü.
Lan.
Allah! Bak yine flash attı ya.
Çıkarttı.
Abi. Valla beş şarjörüm kaldı. Yat lan aşağı. Yat aşağı, yat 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 yat.
Bunlar. İlerleyen dakikalarda var.
Bak abi yine donduk ya.
Evet.
Yine yemedi.
Abi lan mermi bitti.
Abi.
Aa bir yere vurdum. Ya hayır. Senin kafana vurdum, niye ölmedi? Abi bunda bir şeylik var arkadaşlar. Arkadaşlar siz de gördünüz bak kafasına vurdum dürbünsüz bir kez. Ölmesi lazım. Ölmesi lazım. Yedi bir kez. Çok iyi vurdum ama. Öndeyim ki ağla.
Ne yapayım? Ben de farklı yerlerde oturuyorum.
Oğlum ben ayarı yapmayı unutmuşum. Farklı yerde doğuyoruz ki biz. Hayır. Abi bak ben vuramadım bak arkadaşlar, çıldıracağım şimdi. Buna arkadaşlar bekle, maç sonu ben bunun telefonuna bakacağım arkadaşlar. Çünkü buna kaç kere mermi atsak bile işlemiyor adama. Sanki yüz seviye kalkan giymiş ama. Neresi oğlum? Allah belanı. Yat aşağı. Arkadaşlar yat aşağı. Diyelim bakalım.
Ben neredeyim?
Lan farklı yerlerde doğuyor ya.
Gel.
Oğlum bu Neredesin oğlum sen?
Bana çık.
Arkadaşlar. Ay o kadar büyük ki göremiyorum bir şey. Evet arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Ayarımı yaptım geldim arkadaşlar. Ya abi arkalayacaktım, çok nasıl ya.
Gel gel gel.
Allah yumruklayacaktım. Ne yumruklaması? Uçaklayacaktım. Lan oğlum değmiyor mu mermilere? Ya sen şaka mı yapıyorsun ya? Abi bu çocuk iki dakika kaldı. Çevireme, çeviremezsin ki. Abi yanlış yerde doğduk ya. Abi. Lan bu çocuğa niye değmiyor mermiler? Dur vur. Arkadaşlar kaçtım. Allah'ıma mermiler değmiyor.
Benim benim benim.
Lan vuramadım.
Benim altmış üç.
Ne? Abi keşke dürbün açmasaydım arkadaşlar, çevirmem lazım. Koş koş koş.
Gel buraya gel. Arkadaşlar nereden gitsek, nereden gitsek, nereden gitsek? Buradan gidelim. Arkadaşlar çevirmem lazım. Oğlum nerede olduğumu bilmiyorum. Lan nereye geldik? Heh. Abi ben bu maçı almam lazım arkadaşlar. Yoksa ne? Abi ben o arkadaşlar şimdi çıkacağım. Abi bunda bir şeylik var oğlum, bu kadar iyi oynamıyordu. Oğlum sende can sıkıntısı mı var lan? Nereye gitti oğlum bu? Baba abi derin hassasiyet. Nasıl otuz beş on kaç kere vurdum sen? Abi hassasiyet kayıp.
Mermim
Aa oğlum mermi. Lan oğlum. Lan bıçak aldı. Canım bir. Canım altı altı altı. Yemezler oğlum. <laughs> Oy, çok iyi bıçak attı. Maçı çevirdim. Son dört saniyede arkadaşlar maçı çevirdim. Ha ha. Abi bir dakika arkadaşlar, arkadaşlar beraberlik kaldı. Bekle gel gel. Arkadaşlar bekleyin, bekleyin, bekleyin. Senin bir canına bakalım var mı telefon telefon? Arkadaşlar bekleyin, onun telefona bakacağım. Arkadaşlar bakacağım. Bekle bekle. Tam bir sonraki maç dedik. Arkadaşlar bekleyin, o telefona bakıyorum. Bekleyin arkadaşlar. Bunda kesinlikle bir şey var. Oğlum bunun canı iki yüz otuz. Ya abi sen nasıl bir hilecisin ya. Arkadaşlar ben de diyorum bu niye ölmüyor ya. Arkadaşlar ya.
Abi.
Bakar mısınız arkadaşlar, canı iki yüz otuzmuş, bir de beni kışkırtıyor burada arkadaşlar ya.
Arkadaşlar canım iki yüz otuz ama nasıl o kadar güzel vuruş yaptı?
Harbi arkadaşlar güzel vuruşlar yaptı. Neyse arkadaşlar yine, yine trollemiş arkadaşlar. Arkadaşlar hoşçakalın ve ay, arkadaşlar size çok seviyorum, hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.